Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Taha suresinin 73. Ayet-i kerimesindeyiz. 73 olması lazım. İnna amennâ bi Rabbina liyaghfira lana hatayana ve ma ekrahtena aleyhi mine's-sihr. Vallahu hayrun ve ebqa. Sihirbazlar, yani Musa Aleyhisselam'ın mucizelerini alt etmek isteyen Firavun'un getirmiş olduğu sihirbazlar, Musa Aleyhisselam'ın göstermiş olduğu bu mucizeler karşısında iman ediyorlar. Ve iman etmelerinden dolayı da Firavun çok şiddetli bir şekilde kızıyor. Ellerinizi, ayaklarınızı çaprazlama keseceğim. Sizi taşlara asacağım bedenlerinizi ve kim Musa'ya inanırsa hepsini öldüreceğim diye vaitte bulunuyor. Ve burada da büyücüler ne yaparsan yap, biz ahiret hayatını dünya hayatına tercih edemeyiz. Allah'ın bizi yaratmış olduğu fıtrat üzere Musa'nın Rabbine teslimiyet gösteriyoruz. Gel bizi öldür, sadece dünya hayatından bizi koparabilirsin diye söylüyorlar. 73. Ayet-i kerimede de biz Rabbimize iman ettik. İman ettik ki şimdiye kadar yapmış olduğumuz hataları bağışlasın. İnna amennâ bi Rabbina. Biz Rabbimize inandık, iman ettik. Liyaghfira lena hatayana. Bizim için hatalarımızı bağışlasın diye.
وَمَا أَكْرَهْتَنَا عَلَيْهِ مِنَ السِّحْرِ. Zorbalıkla bizi sürüklediğin sihirbazlık ve büyücülük günahlarımızı affetsin diye iman ettik. Vallahu hayrun ve ebqa. Allah her daim en hayırlı olandır. Onun vaadi, onun cenneti, onun sunduğu hayat, ahiret hayatı en hayırlı olandır. Ve ebqa, en kalıcı olandır, sürekli olandır. Dünya fani, ahiret baki derler. İnnehu men ye'ti rabbehu mucrimen fe inne lehu cehennem la yemutu fiha ve la yahya. Bu ayet-i kerimede de Allah'ın sözü. İnnehu men ye'ti, kim gelirse rabbehu, Rabbine, mücrimen, mücrim bir kul olarak, yani günahkar, mücrim, cürüm işlemiş, cürümcü bir kul, suçlu bir kul olarak Rabbine kim gelirse fe inne lehu cehennem, muhakkak ki onun için sadece cehennem ateşi vardır. La yemutu fiha, o ateşte yanarak asla ölümü görmeyecek, ölmeyecek, yok olmayacak. Ve la yahya, bir hayat da süremeyecek. Ne yaşayacak ne ölecek. Ne ölecek ne yaşayacak. Yani ikisi arasında hayat değil, ölüm de değil. Hayat yok, ölüm de yok. Hayat yok derken yaşanabilecek bir hayat yok. Rahat bir hayat yok cehennemde. Cehennemde olanların istedikleri şey yok olmak, ölmek. Ey Haman, Rabbine yalvar, hepimizi yok etsin. Cehennem ateşine dayanamıyoruz. Ölümü arıyoruz, bulamıyoruz. Ölümü istiyoruz, gelmiyor, can çıkmıyor. Ey Haman, Haman cehennemin bekçilerinden.
Rabbine yalvar. Yani Rabbimiz diyemiyorlar çünkü bu kelimeyi ağızlarına alamıyorlar. Dünyada almadıkları için ahirette de almaları mümkün değil. Yüzleri de yok. <clears throat> Ey Haman, Rabbine yalvar, <clears throat> bizi yok etsin, öldürsün, ölümü arıyoruz bulamıyoruz diyecekler. Burada da bu durumu bilen büyücüler, sen dünya hayatımızı elimizden alabilirsin. Ahiret hayatımızı elimizden alamazsın. Dünya hayatı basit. Bugün gelir, yarın geçer. Ama ahiret hayatı bakidir. Biz baki olan hayatı istiyoruz derler. Ve bu ayet-i kerimede de cehenneme mücrim olarak gelenlerin ölümü tatmayacakları, ölümü aradıkları halde bulamayacakları, hayatı zaten aramıyorlar, vazgeçmişler ama hayat da yok. İnsan nasıl can çekişirken büyük bir acı yaşar, bu acı orada sürekli var. Her an ölüm acısı, her an can çekişme durumu söz konusu, ancak can çıkmıyor. Ne ölüm geliyor, ne de hayata benzeyen bir hayat oluyor. Hayata dönüş oluyor. İkisi de olmuyor. وَمَنْ يَأْتِهِ مُؤْمِنًا, kim de Allah'a iman etmiş olarak gelirse, yani dünya hayatını iman ederek noktalarsa, dünyadaki hayatı, yani dünyadaki ölümü o iman etmiş bir haldeyken kişiye gelirse, قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ, imanla beraber salih ameller de işlemiş olarak gelirse, şart bu. Sadece iman etmek yeterli değil. İmanı tasdik eden salih amel şart. İman edip, mümin olup salih ameller yapmış olarak gelirse, فَاُولَٰئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْعُلَى, işte onlar için cennette en yüksek makamlar, dereceler vardır. Cennatu adnin, adın cennetleri, tecri min tahtihel enhar, alt kenarlarından nehirler akan Adın bahçeleri, cennetleri vardır. Halidine fiha, orada olup o nimetleri yaşayan cennet ehlinin isteyeceği şey nedir? Acaba bu nimetler bir gün elimizden alınır mı? Acaba bu hayat çok güzel bir hayat, bu hayat biter mi? Bu endişede olan, olabilecek olan, böyle bir ihtimali olan cennet ehlinin müjdesi de burada geliyor. Halidine fiha. Orada onlar ebediyen kalacaklardır. Yani nimetlerin en güzeli var ve bu nimetler bitmeyecek. O nimetleri cennet ehli ebediyete kadar, sonsuza kadar o nimetlerden istifade edecekler. Zâlike cezâ'u men tezekkâ. İşte bu kendisini arındıran, kendisini temizleyen insanların, Ademoğlunun mükafatıdır. Ceza aynı zamanda mükafat demektir. Karşılık demektir çünkü. Yani işte bu kendini arındıranların alacağı karşılıktır. Arındırmak burada yani günahlardan arındıran, tövbe eden veya <clears throat> malını zekat vererek temizleyen, günahlarından tövbe ederek temizlenen, şirk günahı en pis günahtır. Şirk günahına düşmeyen, daha buna benzer günahlara düşmüş olsa da derhal tövbe istiğfar edip kendine gelip o düşüncelerden, o inançlardan, o yanlış düşünce ve inançlardan uzaklaşan, ruhunu bu tür yanlış yönelişlerden, şeytanın vesvesesinden, desisesinden koruyan insanların alacağı karşılık işte bu cennetlerdir. Adın cennetleri, alt kenarlarından ırmaklar akan, nehirler akan adın cennetleri. وَلَقَدْ اَوْحَيْنَا اِلَى مُوسَى اَنْ اَسْرِ بِعِبَادِي فَاضْرِبْ لَهُمْ طَرِيقًا فِي الْبَحْرِ يَبَسًا La tehâfu deraken ve la tehşâ. Burada artık bu restleşme olduktan sonra Allah-u Teala Musa'ya bir emirde bulunuyor. Ey Musa, hani sana şöyle vahyetmiştik. Kullarımı, yani inanan kulları, ki bunlar İsrailoğulları o zaman, geceleyin yola çıkar. Onlar arkanızdan size yetişecekler diye korku içerisinde, endişe içerisinde olmayın. Zira önünüze deniz çıktığında denizin önünüzde kuru bir yol olarak açıldığını göreceksiniz. Deniz yol olacak, kupkuru bir yol olacak ve oradan geçeceksiniz. Siz geçtikten sonra Firavun ve askerleri orada boğulacak. Bu müjdeyi olay olmadan daha o mucizevi olay, asayı Kızıl Deniz'e vurmakla birlikte denizin ikiye ayrılması, ortasının kuru kalması, susuz kalması, ortada bir yol açılma hadisesi, mucizesi daha yaşanmadan böyle olacağı haber verilmiştir Musa Aleyhisselam'a. Böyle olacak ve geçeceksiniz, korkmayın. Ama onlar geçemeyecek diye bu müjde verilmiştir. Musa Aleyhisselam da zaten İsrail oğullarıyla beraber oraya kadar kaçınca ordu neredeyse yakalayacak onları, hepsini katledecek Firavun'un ordusu. İşte orada Allah'ın vaadi vardı. Allah'ın vaadi gerçekleşecek ve biz buradan geçeceğiz diyor Musa ve asasını denize vuruyor. Deniz ikiye ayrılıyor. Musa ve ona inanan İsrail oğulları karşı tarafa geçiyorlar ve onlar karşı tarafa geçer geçmez tam da o açılan yola askerleriyle beraber giren, olayın Allah tarafından olduğunu bilemeyen, anlayamayan, idrak edemeyen, imansızlığından dolayı idrak edemeyen, iman etse bu da mı büyü? Deniz ikiye açıldı. Bu da mı büyü? Bu büyü olamaz. Böyle bir şey olamaz dese oraya girmezdi Firavun. Ve derdi ki ben artık iman ediyorum.
Böyle bir güç karşısında ben artık iman ediyorum. Bu Musa'nın yapacağı bir şey değil. Bir büyücünün yapacağı bir şey değil. Bu olsa olsa çok muktedir, her şeye kadir olan yüce bir varlık, yüce bir yaratıcı, her şeye kadir olan, her şeyin sahibi olan, denizlerin, karaların, bulutların, yıldızların sahibi olan, maliki olan yüce bir yaratıcı tarafından gerçekleştirilmiş olabilir derdi. Ama bunu demedi çünkü iman etmediği için idraki kapalıydı. Ve orada askerlerle beraber o açılan yola girince deniz kapandı ve hepsi orada helak oldular. Suyun geldiğini gören Firavun aracından, o zamanki at aracı inerek secdeye kapandı. Ben Musa'nın Rabbine şimdi iman ettim dedi. Ama suyun açıldığını gördüğünde iman etseydi kurtulacaktı. Suyun kapandığını görünce iman ettiğinde, yani helak olma durumu artık muhakkak olunca, o anda secde edince Musa'nın Rabbine ben şimdi inandım, secde ediyorum dediğinde helak oldu ve o yes halinde, korku halindeki iman ona fayda vermedi. Burada bitirelim. Devam edeceğiz inşallah Teala. Nereden devam edeceğiz? 78. ayeti kerimeden itibaren devam edeceğiz. Allah-u Teala cümlemizi Musa aleyhisselam ve ona inanan müminlerden eylesin. Firavun ve zalim vezirleri askerlerinden eylemesin. Bugün tekrar görüyoruz ki Firavun'un bu zulmünden kurtulan İsrailoğulları Firavun'un yapmadığı zulümleri Müslüman kardeşlerimize yapıyorlar ki bu da onların imansızlığından kaynaklanıyor. Bir gün onlar da yes durumunda olacaklar. Biz şimdi iman ettik Hazreti Muhammed'e diyecekler ama helak olmaktan kurtulamayacaklar. Allah-u Teala Müslümanlara idrak versin, birlik beraberlik versin ve bu zalimlere karşı koymayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.